Akses'te konuştuğumuz sonsuz varlıklar olarak bizim korunma ihtiyacımız var mı?
Gerçek var mı?
Tabii ki yok.
Gerçekten var mı?
<laughs> Tabii ki yok.
Çünkü İyiyi dediğin gibi alıp, aslında dedin ya, iyiyi alıp kabul etmek kolay. Biz aslında iyiyi alıp kabul etmiyoruz. İyiyi kabul ediyoruz.
Net bir şekilde.
Ama kötü olanı da reddetme eğilimindeyiz. O yüzden işte ondan kaçınmak, ona karşı direnmek, ondan kurtulmak için bunu yapıyoruz. Ya kurtulacak bir şey yoksa, ya yanlış bir şey yoksa, ya sadece bizi koruyacak tek şey bize iyi gelmeyenler için, bize ağır hissettiren şeyler için sadece ona izin vermekse.
Evet. Vay.
Sadece onun geçip gitmesine izin vermekse. Bunu sen biliyorsun ama seyirciler için bunu söylemek istiyorum. Ben şöyle anlatırım izin vermeyi. Rüzgarı tutabilir misiniz? Tutamazsınız. Rüzgar gelir, onu hissedersiniz ve geçer gider. Rüzgara direnip tepki gösterdiğimizde oraya çok fazla enerji koyarız, çok yoruluruz.